Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok değişik üç renk kullanarak farklı bir çanta sapı modeli yapacağım arkadaşlar. Bunun için şöyle elimde bulunan üç renk ip kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz renkte elinizde hangi ipler varsa üç renk ip kullanarak benimle birlikte örebilirsiniz bu modeli. Rengarenk çok güzel bir çanta sapı modeli oluyor arkadaşlar. Siz de ipinizi tığınızı hazırlayın arkadaşlar. Ben bugün şöyle dört milimlik tığ kullanacağım. Siz hazırlığınızı yaparken güzel ve anlamlı bir söz okumak istiyorum. Ümidini kaybetmiş olanın başka kaybedecek şeyi yoktur. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Şöyle üç renk ipimi alıyorum. Eğer rengarenk bir çanta ördüyseniz çok güzel, çok sevimli bir çanta sapı oluyor arkadaşlar. İçinde kullandığınız renklerden çantanıza şık bir çanta sapı yapabilirsiniz. Evet, üç ipin ucunu şöyle düğümledim arkadaşlar. Şimdi modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle bir kere geçirdim. Evet, şöyle genişçe bir zincir yaptım arkadaşlar. Şurayı bırakmadım. Evet, şuradan da girdim. Şöyle gösteriyorum. Şöyle iki ilmek çıkarmış oldum. Şimdi modelin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Öndeki zinciri bırakıyorum, ilmeği. Önce bu taraftakini alıyorum. Tekrar geçiriyorum. Şöyle çıkıyorum. Tekrar öndeki ilmeği bırakıyorum arkadaşlar. Önce buradakini alıyorum. Sonra diğerini. Dikkatli takip edin arkadaşlar. Çok kolay ama çok gösterişli bir çanta sapı yapımı. Videomu izlerken Örgü Günlüklerim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Şöyle arka taraftan da gösteriyorum. Çok güzel, çok şık oluyor.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yapmış olduğunuz renkli bir çantanız varsa içindeki renklerden kullanarak bu çanta sapı modelinden yapabilirsiniz. Şöyle çıkarıyorum tığımı. Sizin için daha önce de yaptım, hazırladım farklı renklerle daha fazla sayıda arkadaşlar. Şimdi onu gösteriyorum. Böyle farklı renk seçenekleriyle de yapabilirsiniz. Çok güzel, çok farklı, çok da şık duruyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Örgü ören elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.